Ee, ama tek bir sözüm var. Doğru duvar eğrilir ama hiçbir zaman yıkılmaz. Ben bunu hayatım boyunca hep bunu savundum. Dürüstlüğü savundum. Doğru her zaman birdir. Yanlış her zaman ise yanlıştır yani. Bunu kimse değiştiremez. Ee, neymiş efendim? Cezamız varmış. Ee, yaptırım uyguladı bize El Patron Haldun abi. E uygulasın. Oğlun dün aç yattı anne. Ama arkadaşlarının hakkını yemedi. Bununla gurur duyabilirsin. Bu tek söyleyebileceğim bir şey, çocuklarınız büyürken onları yalnız bırakmamaya çalışın. Buradan tekrar bütün babaların babalar günü kutlar, ellerinden öperim hepsini. Benim ayarımı kaçırmasın. Ayarımı kaçırmasın.